Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü bütün püf noktaları ile anlattığım nefis bir Kıbrıs tatlısı tarifi hazırladım. Bu tatlı hiç un kullanmadan yapılıyor. İnanılmaz derecede lezzetli bir tatlı. Sizlerin de tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Alt tabanı şerbetli, üzeri muhallebili bir tatlı. Şerbet için 1,5 su bardağı şekeri tencereme aldım. Üzerine 2 su bardağı su ekledim. 5-6 damla limonu sıktıktan sonra şerbeti kaynamaya bıraktım. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 10 dakika kaynattım. Şimdi soğuması için kenara aldım ve muhallebimi hazırlıyorum. Muhallebi için 1 litre sütü tencereme almıştım. Üzerine 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker ekledim ve topaklanma olmaması için sürekli karıştırarak kaynattım. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine 1 paket şekerli vanilini ekliyorum ve artık soğuması için kenara alıyorum. Tatlımızın şerbetini ve muhallebisini hazırlayarak soğuması için kenara aldık. Şimdi kekini hazırlıyoruz. Tatlının keki için oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 3 tane yumurtayı karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 çay bardağı şekeri ekledim ve beyaz krema kıvamına gelinceye kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Bu tatlıyı hiç un kullanmadan hazırlayacağız. Eğer daha önce Kıbrıs tatlısı tarifini denemediyseniz benim verdiğim ölçülerle mutlaka deneyin. Eminim ki sizler de çok çok beğeneceksiniz. Yumurta ve şekeri beyaz krema kıvamına gelinceye kadar güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine 1 çay bardağı sıvı yağını ekledim. 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı da cevizi ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu ekledikten sonra bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada kek harcının havasını söndürmemek için mikserin düşük devrinde sadece birkaç saniye karıştırıyorum. 5-6 saniye mikserle karıştırdıktan sonra şimdi spatula ile devam ediyorum. Kek harcının içerisine galeta unu ve Hindistan cevizi eklediğimiz için kıvamı biraz koyu gibi görünüyor ama tam da bu kıvamda olması gerekiyor.
Şimdi keki pişireceğim. Borcam kabın içerisini güzelce yağlıyorum ve kek harcını borcam kabın içerisine alıyorum. Tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için 160 dereceye ayarladım. Kekimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 160 derece fırında pişireceğim. Kek harcını şöyle borcam kabın içerisine düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişirmeye götürüyorum. Kekimizin pişme süresi 160 derecede 30 dakika. Her fırına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Keki borcam kapta pişirdiğim için fırının en alt rafında pişirdim. Böylelikle altı da güzel bir şekilde pişti. Şimdi fırından aldım. Şerbetini daha iyi çekmesi için üzerine kürdanla delikler açıyorum. Daha sonra da üzerine soğumuş olan şerbeti döküyorum. Bu aşamada kekimiz sıcak, şerbetimizin tamamen soğuk olması gerekiyor. Kekimizin şerbetini iyice çekmesi için kenara aldım. Bu arada muhallebi de tamamen soğudu. Muhallebi soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için bir poşetle kapatmıştım. Şimdi içerisine bir paket krem şanti ekliyorum ve mikserimle çırpıyorum. Bu arada ben bu tarifte krem şanti kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler krem şanti yerine bir paket krema da kullanabilirsiniz. Muhallebiyi hiç topaklanma kalmayıncaya kadar güzelce karıştırdım. Muhallebimizin kıvamı bu şekilde. Şimdi şerbetini tamamen çekmiş olan kekin üzerine ekleyeceğim. Şimdi hazırladığım muhallebiyi tamamen soğumuş olan kekin üzerine ekliyorum. Alt tabanı şerbetli bir tatlı, üzeri muhallebi. Bu tarifte aslında iki tatlı birleşmiş oluyor ve ortaya inanılmaz bir lezzet çıkıyor. Hafif borcam tatlılarını seviyorsanız bu tarifi kesinlikle kaçırmayın. Verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederseniz sizler de evinizde tarifimi kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Muhallebiyi de ekledikten sonra şöyle üzerini güzelce düzeltiyorum. Sonrasında üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Tatlımızın üzerine Hindistan cevizini de serpiştirdikten sonra dolaba kaldırarak en az 2 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Benim sizlere tavsiyem bu tatlıyı bir gece önceden hazırlayın ve sabaha kadar buzdolabında dinlendirin. Daha da lezzetli olacaktır. Ben tatlıyı buzdolabına kaldırarak sadece 1 saat dinlendirebildim. Şimdi dilimliyorum. Daha sonra da süsleyerek servise hazırlayacağım. Tatlıyı dilimledikten sonra Antep fıstığı ve çilekle süslüyorum. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben tatlıyı hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarifime tesadüfen denk geldiyseniz veya tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ayrıca tariflerimi beğeniyorsanız sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak tavsiye edebilirsiniz. Ben tatlının üzerine Antep fıstığı ve çilekle süsledikten sonra şöyle birer yaprakta nane yerleştirdim. Şimdi bir dilim alarak dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Göründüğü kadar da lezzetli bir tatlı. Şimdiye kadar kime ikram ettiysem mutlaka tarifini istedi. Sizler de her zaman olduğu gibi tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle dokusunu sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Tatlımızın keki sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti ve şerbetini de tamamen çekti. Muhallebisi de tam da olması gerektiği bir kıvamda. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.